8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel belediyemizin organize etmiş olduğu davetiyede arkadaşlarımızla bir araya geldik. Belediye personeli bayan arkadaşlarımız olarak çocuklarıyla beraber, yakınlarla beraber o güne özel bir küçük de olsa bir kahvaltı yapmak istedik. Gelen arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Gelemeyenlerin de biliyorum ki kalpleri burada. Ayrıca 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel belediyemizin Özgecan Aslan Caddesi'nin açılışı var o gün. Buradan vatandaşlarımızın da bu açılışa teşrif etmelerini istiyorum. Özgecan Aslan bir Türkiye'nin simgesi oldu. Tüm bayanların simgesi oldu aslında. Son olmasını istiyoruz, son bulmasını istiyoruz tüm kadınlar olarak. Temennimiz bu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü her yerde güzel, huzurlu, mutlu kutlanır inşallah. Biz burada arkadaşlarla küçük çaplı da olsa mutluyuz, bir aradayız, huzurluyuz. Belediyemize ve belediye başkanımıza da çok teşekkürlerimizi sunuyorum.
Burası gidelim Gülay.